Arkadaşlar, ben Betül, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size videomu seslendirerek anlatmak istedim. Hazırlanıp evden çıktık. Eşimin arkadaşının düğününe gittik. Size oradan da bir kesit bırakıyorum. Sonrasında bir markete uğradık. Marketten ufak tefek bir şeyler aldık. Onları da sizinle paylaşacağım şimdi. Bakalım neler almışım. Düğünden çıkınca yol üstünde file market vardı. File markete uğradık. Fırın kısmından mis kokular geliyordu. Kurutulmuş domatesli bu baget ekmeği almadan oradan çıkamazdım. Sonrasında böyle bir istiridye mantar aldık. Ve tavuk aldık. Bu ara sağlıklı beslenmeye çalıştığımız için bol bol tavuk tüketiyoruz protein açısından. Makarna aldık. Arada kendimizi ödüllendirebilmek için. Ve böyle farklı bir makarna gördüm. Yani ben daha önce görmemiştim. Mutlaka görenleriniz vardır. Onu denemek istedim. Bol domates sosuyla güzel olacağını düşünüyorum. Böyle domatesler aldım. Rengi çok tatlı, çok hoşuma gitti. Tadına bakmadım ama bence çok lezzetli görünüyordu. Sonra avokado. Bunlar gayet yumuşak ve güzel görünüyordu. O yüzden aldım. Böyle bir acı sos denemek istedim, aldım. Bu akşamki menümüzde sebze sote var arkadaşlar. Biraz da içerisine tavuk ekleyeceğim. Sağlıklı beslenme sürecinde böyle alternatif tarifler denemek hoşuma gidiyor. Kabakları, havucu jülyen şekilde doğruyorum. Biraz ince doğramaya çalışıyorum eşit pişmeleri için. Bunları güzelce soteleyeceğiz. Tavuk da ekleyeceğiz. Yanına ister yoğurt, ister ayran, nasıl tercih ederseniz gayet güzel bir seçenek oluyor diyet listesinde. Sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Gün içinde su tüketiyoruz. Ee, yürüyüşümüzü aksatmıyoruz ve egzersizlerimize devam ediyoruz. Bu süreçte yaklaşık üç buçuk kilo kadar zayıfladım arkadaşlar. Bunun için de detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Önemli olan istikrarlı bir şekilde devam edebilmek, bol su tüketmek ve hareket etmek arkadaşlar. Bunları yaptığınız sürece gerçekten zayıflıyorsunuz. Havuçlarımı da bu şekilde doğradım. Sonra biraz da biber ekleyeceğim. Yine onları da jülyen şekilde kesiyorum. Hem görüntü açısından güzel oluyor hem de dediğim gibi eşit pişmesi için.
Ben genelde sebze yemeyi severim zaten. Protein alımını desteklemek için de içerisine tabii ki de tavuk eklemem gerekiyordu. Yoksa sadece yanında yoğurt yemekle tam olarak protein ihtiyacını karşılamış olmuyoruz. Gün içinde sabahları zaten yumurta ve peynirle protein alımını sağlıyorum ama akşam da hem tok tutması için tavuk güzel oluyor. Sonra tavuklarımı önce tencereye alıyorum. Önden biraz pişiriyorum. İçerisine biraz sarımsak ekliyorum. Lezzetli oluyor. Karıştırıyorum, biraz pişiriyorum. Orta ateşte pişmesi yeterli olacaktır. Daha sonra sebzelerimi üzerine ekliyorum. Bir tur çeviriyorum. Sonrasında içine yarım su bardağı kadar su ekliyorum. Az yağ koydum. Ben zeytinyağı kullanıyorum yemeklerimde. Onu da çok az koydum. Suyla destekliyorum. Sonra baharatlarımı ekliyorum. Tuz, pul biber, kekik. İsterseniz isteğe bağlı karabiber vesaire de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları tercih ettim. Böyle kendime detoks suları hazırlıyorum. İçerisinde maydanoz, limon, salatalık, yeşil elma, bir çubuk tarçın atıyorum. Gün içinde bunu gidip gelip içiyorum. Ödem atmaya bayağı faydalı oluyor. Şimdi lahanadan bir meze yapacağız. Lahanayı böyle ince ince doğruyorum arkadaşlar. Sonrasında bir kabın içine alıyorum. Üzerine biraz tuz atıyorum. Zeytinyağı döküyorum. Çok az zeytinyağı. Sadece lezzet vermesi için. Sonra yoğurdunu koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. İsterseniz mısır da ekleyebilirsiniz. Ben biraz ekledim. Tadını beğeniyorum içinde. Yaz aylarında özellikle sıcaklardan çok fazla bunaldığımız için yoğurtlu mezeler, cacık vesaire gerçekten benim kurtarıcım oluyor. Yemeğimiz pişti bu şekilde. Sofrada son hali de bu şekilde. Denemek isterseniz tarifi yorumlara bırakırım.